Türkiye'den yanardağ haberiyle pek karşılaşmıyoruz. Bugün bu durum değişti. Hasan Dağı homurdanmaya başladı.
3000 metredeyiz. Burada yine bir öncekine benzer daha büyük bir buhar çıkışı söz konusu.
Volkanik dağdaki ısınmalar ve gaz salınımı kenti harekete geçirdi. Hasan Dağı'nda volkanik hareketlilik başladığı iddia edildi. Aksaray ve Niğde sınırındaki 3268 metrelik Hasan Dağı, Erciyes Dağı'ndan sonra Türkiye'deki en büyük ikinci volkanik dağ olma özelliğine sahip. Volkanik dağ en son 10.000 yıl önce patladı. Niğde'deki 5.1'lik depremin ardındansa yeniden harekete geçtiği iddia edildi.
Magma tabakasındaki hareketliliği, yani yükselmeleri gördük. Dolayısıyla biz Hasan Dağı'nın da volkanik aktivitesinin incelenmesi ve takip edilmesi gerektiğine karar verdik.
Aksaray AFAD İl Müdürlüğü ve Aksaray Üniversitesi olası bir volkanik patlamayı önceden tespit etmek için proje hazırladı. Dağdaki su ve gaz çıkışının sensörlerle takip edileceği açıklandı.
Sorulara biz cevap araştıracağız aslında. Araştırma kapsamında özellikle Hasan Dağı üzerinde ve yakın çevresinde yüzey deformasyonlarının belirlenmesi amacıyla bölgede hem kampanya tipi GPS hem de sürekli gözlem, 24 saat gözlem yapan sabit noktalarımız olacak.
Uzmanlar şu an için Hasan Dağı'nda olağan dışı bir durumun olmadığı görüşünde.
Orada bir gaz çıkışları ve sıcak su buhar çıkışları mevcuttu ama bu zaten yıllardan beri var. Ama şu an biz bu Hasan Dağı'da hemen gaz çıkışları var, buhar çıkışları var diye hemen yarın patlayacak ya da şu olacak bu olacak diye bir paniğe gerek yok.
Türkiye sınırlarında son volkanik hareketlilik 1855 yılında Ağrı-İran sınırında yaşanmıştı. Tendürek Dağı gaz ve kül püskürtse de büyük bir patlama yaşanmadı. Hasan Dağı'ndaki son durum yapılacak incelemelerin ardından belli olacak.